Bize kazandırmaması gereken hususlardan bir tanesi efendim Ramazan eğlenceleri. Şimdi eve gidiyoruz, iftardan sonra televizyonlarda başlıyor Ramazan eğlenceleri. Bunların her biri ya Yahudi kanalıdır ya Yahudi desteklidir, ayrı bir husus. Ne yapıyorlar? Ramazan eğlencesi nedir? Ramazan'ın eğlencesi Allah-u Teala'yı zikretmektir. Ramazan'ın eğlencesi Kur'an-ı Kerim okumaktır. Ramazan-ı Şerif'in eğlencesi günahlardan kurtulmaktır. Ramazan eğlencesi deyince çevrelerde pankartlar, afişler görüyorsunuz zaten. Saat onlarda tam böyle teravih saatlerinde konserler. Ne adı da? Ramazan şenlikleri. Ne yapıyoruz? Ya televizyonda ya organizasyonlarda. Ramazan ne oldu? Hani yanma ayıydı? Hani kurtulma ayıydı? E, yeme yedin. Mide doydu ya eritmen lazım. Git konserde oyna. Böyle mi bakacağız? Git teravih kıl, öyle erisin mide. Göbeği eritmek istiyorsan böyle yapacaksın. Zaten otuz gün bu sisteme girdiğimiz zaman bunu aşıyoruz. Ama dikkat edin. Hep üzerimizde oynanan oyunlarda ya elimizden Kur'an alınmaya çalışılır dolaylı yollardan, ya Efendimizin hadislerine efendim uydurmadır, zayıftır gibi devre dışı bırakılmaya çalışılır. Bir Ramazan kalmıştı. Böyle Ramazanlarda hani insanlara bir mülayimlik çöker ya, bunu nasıl bozabiliriz bu ihlası, bu samimiyeti nasıl bozabiliriz diye bakılındı, Ramazan eğlenceleri çıktı piyasaya. Köçekliği, dansözlüğü, bilmem neleri, yani tamamıyla Kur'an'dan uzaklaş da, Allah'tan uzaklaş da, camilerden uzaklaş da. Ramazan bize neyi öğretmişti? Şeytanların zincire vurulduğunu öğretmişti. Ama bir şeyi de hatırlatmıştı. Minel cinneti ven nâs derken insanların şeytanlarına Ramazan işlemiyor. Nasip varsa işliyor. Ama iman sağlam değilse insanların şeytanları hür ve özgür. İşte bakın yeryüzünde, bakın Filistin'de insanların şeytanları devam ediyor. Ramazan'ın başlarında hani bu namaz mı galip gelecek, şeytani duygular mı galip gelecek? Sonradan değildi de Ramazan'ın başlarına dikkat ettiyseniz Dünya Kupası maçları olduğu zaman teravihlerde cemaat en az saf düşüyordu. Demek ki tam sistem oturmamış. Ramazan'dan sonra işte bu döküntüler meydana çıkacak. Yüce Mevlamız Ramazan ayını otuz gün tutuyor ya, bakalım maça mı tercih edecek, şeytani ve nefsani duygulara mı, yoksa Allah-u Teala'nın rızasına mı? Başlarda bu esneklik olsa da otuz günün sonunda artık rahmani duygular, dini duygular, kelamullah ağır basmalı. Bunlar galip gelmeli. Bunun hükümranlığıyla devam etmeli. Çünkü Kur'an bir reçete. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir tabip. Bizleri düzeltecek tabipler. İşte Ramazan fırsatı. Öyle bir zamanı geçiriyoruz ki, koca bir ay gitmedi sadece. seksen üç yıl gitti ömrümüzden. Seneye kimler öle, kimler kala. Tasdik edilen edildi. Onlar